Love bombing tamamen bu konu. Ben diyor onu birkaç gündür aramıyorum. Bak şimdi bana köpek olacak. iki bin yirmi beş senesindeyiz. Hala böyle bir şey var. Aman erkeklerle hiç diyaloğum yok benim falan. Bu nasıl bir dünya ya? Bu nasıl bir hayal? İnsanlara nasıl yalanlar söylüyorlar? O iyi ilişki yaşıyor dedikleriniz var ya, onlar biraz deneyimli insanlar. Bu adam bana neden bahsediyor? Bu adam bana nasıl yaklaşıyor? Benim hayatımda bir erkek arkadaşım olmadı. Çok güzel. Arkadaşım da olmadı. Çok güzel. Sevgilim de olmadı. Çok güzel. Kaç yaşındasın? yirmi beş. O beyaz atlı prens bana denk gelsin. Bravo. Alkışlıyorum. Bravo. Hayatını gerçekten mükemmel bir şekilde çöp yapmışsın. Çöp. Arkadaşlar, hayatta birçok bağımsız görünen olay arasında aslında çok büyük bağlantılar var. Hayatta gizli zincirler var. İnsanlar arasında da çok büyük e, bağlantılar ve e, networking var. Farkında olmasak bile. Bazı insanlarla birbirimize bağlıyız. Bazı insanlarla değiliz. Ama uzaktan bağlıyız yine de. Hep bir bağlantımız var. Olaylar arasında da bağlantılar var. Dünya tarihinde mesela İkinci Dünya Savaşı var. Tamam. İkinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren olay, Amerika'nın birdenbire, yani Pearl Harbor bombalamasından sonra Japonya'ya atom bombası atmasıydı. Japonya hala kendine gelemedi. Çünkü atom bombası yedikten sonra zaten bir ülke toparlayamaz. Bombalama olayını, özellikle de hava bombalamaları olayını, havadan yapılan bombardımanları dünya savaşlarında hep görürüz. İşte siz de bugün ilişkilerde böyle bir bombardıman altında kalıyorsunuz. İlgi ve sevgi bombardımanı. Öyle bir bombardıman ki özellikle de bir süredir hayatında kimse olmayanlar için büyük bir tuzak. Eğer bir insanın bir ilişki deneyimi varsa, yani biraz karşı cinsle işte flört etti, bir cinsellik var, işte ya da ne bileyim bir dışarıda buluştu, gezdi, karşı cinsin hareketlerini bir gözlemledi, bir algıladı. Karşı cinsle ilgili bir fikri var. Ya da arkadaşları var. Mesela bazı kızlar var, çok akıllılar. Erkeklerle arkadaşlık yapıyorlar. Mesela erkek grubuna giriyor. Mesela dört beş erkekle oturuyor, sohbet ediyor. Ne konuşuyor bunlar diyor mesela. Futbol, arabalar, ne bileyim böyle şeyler konuşur erkekler. Genelde gösteriş. Ben mi güçlüyüm, sen mi güçlüsün? Erkekler arasında her zaman çocukluktan beri bir şey olur. Sidik yarışı deriz ya, böyle bir, bir, bir ben iyiyim, sen iyisin falan. Şimdi kız bir bakıyor. Bu çocuklar diyor ne konuşuyor? Kantinde oturuyorlar mesela, üniversite kantininde. Kız akıllı, tamam mı? Gözlem yapıyor böyle. Erkek arkadaşları var. Bunlar arkadaş sadece. Hatta onlara diyor ki kız arkadaşlarınızı bir anlatsanıza diyor ya, nasıl davranıyorsun kıza falan. Çocuk anlatıyor, aramıyorum kızım diyor. Ben diyor onu birkaç gündür aramıyorum. Bak şimdi bana köpek olacak diyor falan. Tamam mı? Gözlem yapıyor. Günlük hayattan gözlem yapıyor. Çocukların ilişkilerine bakıyor. Nasıl davrandıklarına bakıyor. Kızlara yaklaşımlarına bakıyor. Ve bunları anlıyor, analiz ediyor. Ve erkeklerle arkadaşlık yaptıktan sonra da diyor ki tamam, ben erkek kafa yapısını aşağı yukarı anlıyorum.
Ve bir adam bana yaklaştığı zaman niyetini, davranışlarını da anlarım. Sıkıntı yok. Bunları ben algılarım diyor. Kafada bir yer ediyor bütün bunlar. Sonra da bunları kendi özel hayatına uyguluyor. Bak bu akıllı ve zeki bir kadın. Karşı cinsi çözmeye çalışan, sürekli böyle onları izleyen bir kadın modeli. Akıllı. Fakat bazıları öyle değil. Bazıları erkeklerden hep uzak durmuş. Hep. Erkekle konuşulmaz, yasaktır, ayıptır, bilmem ne, şu bu. iki bin yirmi beş senesindeyiz. Hala böyle bir şey var. Aman erkeklerle hiç diyaloğum yok benim falan. E peki sen yarın öbür gün, öbür gün evlenmeyi ya da ilişki yaşamayı düşünen bir kadınsın. Hiç ama erkeklerle ilgili fikrin yok. Hiç yok. Hiçbir arkadaşın yok karşı cinsten. Hiçbir fikrin yok. Bir adam nasıl konuşur, nasıl ayağa kalkar, nasıl oturur, nasıl yemek yer, bir kadına nasıl yalan söyler, yalan söylerken nasıl davranır. Hiçbir fikrin yok. Erkek senin için tam bir muamma. Hiç bilmiyorsun. Ve sonra kafanda bir fantazi var. Şöyle bir fantazi. Ben biriyle tanışacağım ve evleneceğim. Bak böyle kafanda bir şey var. Benim ilk tanıştığım insan doğru insan olacak ve ben de onunla evleneceğim. Bu nasıl bir dünya ya? Bu nasıl bir hayal? İnsanlara nasıl yalanlar söylüyorlar? Sonra bu insanlar biriyle tanışıyor. Hayal kırıklığına uğruyor. Diyor ki niye bana denk gelmiyor? Ya sana bir şey denk gelmez ki sen ya bir kişiyle tanıştın daha nasıl sana doğrusu denk gelsin? Bu piyango bileti mi yani? Ya sen diyorsun ki büyük ikramiye bana çıkmadı. Kime çıkıyor ki? O iyi ilişki yaşıyor dedikleriniz var ya, onlar biraz deneyimli insanlar. Onlar biraz gözlem yapmış, karşı cinsi bilen insanlar. Hiç kimse evde oturup da onun kapısını çalıp da doğru insan gelmiyor yani. Öyle bir şey yok. Bu iş bir deneyim işi, bir antrenman işi. Ne yaşarsın? Bir insan senin karşına yanlış olarak da çıkar ama ne alırsın ondan? Deneyim. Ve sonra bir başka ilişkide bunu kullanırsın, bu deneyimi. Bu böyle bir hayat. Fakat maalesef bunu anlatmak zor. Çünkü bazıları anlamıyor bunu. Şimdi love bombing tamamen bu konu. Eğer bir insan karşı cinsi hiç bilmiyorsa, hiç ilişkisi olmadıysa, hiç flört etmediyse, hiçbir fikri yoksa karşısına çıkan ilk adama aşık olacaktır. İlk ilgi gösteren, ilk güzel cümleler söyleyen, sen şöylesin, sen böylesin, senin gibi bir kadın yok, aşık oldum, ölüyorum, hep seni düşünüyorum diyen ilk insanoğluna aşık olacaktır. Ve sonra diyecektir ki bende bir gariplik mi var? Hayır, sen sadece derse çalışmadın. Karşı cinsle ilişkiler bir ders. Günlük hayatta antrenman yapmanız gereken bir ders. Karşı cinsle ilişkiler sizin çalışmanız gereken bir konu. Karşı cinsle ilişkiler sürekli üstüne gitmeniz gereken bir olay. Yani birileriyle tanışmak, ilişki değil, arkadaşlık, gözlem, karşı cinsle bir enerji içerisinde olmak ve onu algılayabilecek yere gelmek. Bu adam bana ne diyor? Bu adam bana neden bahsediyor? Bu adam bana nasıl yaklaşıyor? Niye daha ikinci günde beni evine davet etti? Bu adamın amacı nedir gibi soruları yanıtlayabilmek, algılamak, anlamak, muhakeme etmek ve tahayyül etmek. Tahayyül.
Bakın, tahayyül etmek, anlayabilmek. Bunların hiçbirisi yok. Benim hayatımda bir erkek arkadaşım olmadı. Çok güzel. Arkadaşım da olmadı. Çok güzel. Sevgilim de olmadı. Çok güzel. Kaç yaşındasın? yirmi beş. Bravo. Üniversite okudum. Çok güzel. Üniversite hayatım boyunca benim en yakın arkadaşım Hande'ydi. Güzel. Hande dışında ben birini tanımadım. Bravo. Alkışlıyorum. Bravo. Hayatını gerçekten mükemmel bir şekilde çöp yapmışsın. Çöp. Hande var, başka kimse yok. Çok iyi. Karşı cinsten biriyle hiçbir diyaloğum olmadı. Bravo. Alkışlayalım. Ama ben istiyorum ki hocam, mükemmel bir ilişkim olsun. Çok güzel. Yine tebrik ediyorum. Çünkü senin kadar hayalperest birisi yok. Sen bir hayal dünyasında yaşayan birisin. Kendini kandıran birisin sen. Üzücü ama gerçek. Yüzleşmen lazım. Sen karşı cinsi hiç bilmeden, ne olduklarını hiç bilmeden, hiç sohbet etmeden, bir kahve içmeden, bir flört etmeden, bir oturup bir adamla en azından bir yarım saat karşılıklı oturup bir çay içmeden, onunla sohbet etmeden sen nasıl çok güzel bir ilişki yaşayacaksın? Hiçbir fikrin yok ki. Hiçbir düşüncen yok bu konuda. Yani erkeklerin olduğu bir ortamda zaten duramıyorsun. Kaçıyorsun ama istiyorsun ki o beyaz atlı prens bana denk gelsin. O doğru insan. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Tenis oynayanlar bilir belki. Teniste şöyle bir şey vardır bütün sporlarda. Çok ciddi anlamda günlük bazda antrenman yapmazsan hemen formdan düşersin. İşte bundan bahsediyorum. Flörtü hiç yapmamış, hayatında flörtle ilgili bilgisi olmayan, karşı cinsi hiç bilmeyen insanlar mükemmel ilişki yaşamak istiyorlar. Ve sonra bir adam geliyor, bir love bombing yapıyor yoğun. Yani ilgi, ilgi, ilgi görüyor bu kız boşlukta. Hayatında kimse yok, kızın bir fikri yok, hiçbir konuda fikri yok. Bir love bombing yapıyor, yoğun ilgi, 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 kız boşlukta. Bir anda diyor ki aa bu adam bana aşık galiba, buldum o doğru adamı buldum. Tabii ilk sana denk gelecek zaten. Sen hayatında hiç ilişki yaşamadın, sana bir anda çok doğru bir adam denk gelecek. Kesin öyle olur, emin ol. Kendini kandır, saçma sapan inançlarla kendini kandırıyorsun işte. Bir anda ah işte beyaz atlı prens falan. Geldi sana, emin ol. Sonra bu adam senin güzel bir kadın olduğunu da görüyor bu arada. Seninle cinsellik yaşıyor falan. Bir şekilde işte böyle bir punduna getiriyor, böyle bir numaralar çekiyor. Sonra sen bir anda ilk ilişkinde tam bir hayal kırıklığı içerisinde ne oldu ya? Ne oldu? Nasıl bir şey oldu bu böyle? Bir anda kullanıldım diyorsun. Cinsellik olarak kullanıldım. Ben bir hayal kırıklığı içerisindeyim. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu berbat bir duygu. Lanet olsun diyorsun ve kaçıyorsun bu ilişkiden. Senin içinde olduğun döngü bu. Çok yüksek bir, e, derin bir kuyu bu. Derin ve dipsiz bir kuyudasın sen. Çok kötü bir şey bu. Arkadaşlar, love bombing'in ana meselesi şudur. Birisinin çok ilgi göstermesi değildir. Bunu yaparlar zaten. Asıl benim takıldığım konu, bir insan neden buna düşer? Ya bu kadar ilgi, alaka, sürekli sen şusun busun. Bir insan neden buna düşer? Love bombing budur. Neden düşer? Yani bu ilginin alakanın arkasında bir şey olduğunu neden anlamaz? Sen bu kadar güzel bir kadınsın, şu kadar güzel bir kadınsın diyen bir adama karşı iyi tamam o zaman biraz eğlenelim, gezelim, birazcık işte çay kahve içelim, dışarıda gezelim, flört edelim diyebilirsin. Ama sen onun aşık olduğuna inanıyorsun. Mesele bu.
Ve bir adam böyle ilk görüşte falan aşık olmuyor. Erkekler öyle varlıklar değil. Kadınlar oluyor, erkekler olmuyor. Erkeğin orada arka planda bir amacı, bir niyeti olduğunu anlamıyorsun. Sonra adam eve çağırıyor, gidiyorsun. Bir anda deneyimsiz, hayatında hiçbir erkekle dışarıda bir çay kahve bile içmemiş. Arkadaşça bir sohbet, bir makara yapmamış birisi adam eve çağırıyor, gidiyor. Saçma sapan bir durum. Ve sonra diyor ki ben ne yaşadım? Love bombing, hayatınızda hiç kimsenin göstermediği, anne, baba, kardeş, amca, dayı, işte enişte, hiç kimsenin göstermediği bir sevgiyi, bir şefkati, bir değer verme duygusunu size gösteren bir adamdır. Bu adam neden bunu gösteriyor diye sormazsınız bile. Hatta daha garibi, sizinle tanışmadan sadece işte Instagram'dan görüp böyle profile görüp böyle ah sen şöyle bir kadınsın vallahi evlenmeyi düşünüyorum falan diye size ilgi göstermesidir. Nasıl olur ya? Böyle bir şeye bir insan inanır mı? Bir insan böyle bir ilgi alakaya inanır mı? Yani soruyorum sadece. Ve bu adamın niyeti nedir ya? Beni tanımıyor, bir oturup karşısında böyle hani beni görmedi daha, canlı beni görmedi diyerek bu ilgiye düşmek nedir? Bunun anlamı nedir? Bunun felsefesi nedir? Bunun bir anlamı var mıdır sizce? Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.